Konuşarak Öğren'in mimarı isimler, teknoloji ve eğitimi harmanlayan zekalar. Konuşarak Öğren, 2009 yılında Savaş Ateş ve Cem Topuz tarafından temelleri atılan bir projedir. İki girişimci, İngilizce öğrenme sürecinde yaşanan zorlukları ve geleneksel yöntemlerin yetersizliğini görerek teknolojiyi ve eğitimi bir araya getiren yenilikçi bir platform yaratma amacıyla yola çıkmıştır. Savaş Ateş, bilgisayar ve kontrol sistemleri, eğitim formasyonu sahibi. Cem Topuz, bilgisayar programcılığı. Konuşarak Öğren'in mimarı isimler, vizyonları, liderlikleri ve girişimci ruhlarıyla platformun bugünkü konumuna gelmesinde büyük rol oynamıştır. Onların öncülüğünde Konuşarak Öğren, İngilizce öğrenme alanında Türkiye'nin başarılı platformlarından biri haline gelmiştir.